Renklerim, beneklerim, ışığım, karanlığım. Bakın bana. Ben Çağla. Büyürken nasıldım? Korkusuz muydum? Yoksa annemin eteğine saklanıp tüm dünyaya uzaktan mı bakardım? Nasıldı Çağla? Güzel miydi? Güçlü müydü? İncecik bacakları üzerinde titremeden durabilecek miydi? Belki de bolca titreyecek ve düşe kalka öğrenecekti dimdik durabilmeyi. Peki ya sadece bir gün değil, her gün yirmi dört saati varmışçasına yaşamın tüm renklerine dokunabilmeyi, her yeni güne heyecanla uyanabilmeyi nasıl başardı? Aşkı, affetmeyi, savaşmamayı, akışına bırakmayı, teslim olmayı, kendini ve insanları sevmeyi, tanıdık hatta tanımadıklarını bile ve hayatta kimseden hiçbir şey beklememeyi, çünkü aslında her şeye sahip olduğunu nasıl öğrendi? Peki ya nasıl öğrendi hayatla dans etmeyi? Sevmeyi, sevilmeyi, kötülükle baş etmeyi, birbirimize sahip çıkmayı, mutlu olmayı artık hak etmedik mi? Hadi şimdi sen de cesaretini topla, çalan bu harika müziği dinle ve zamansız bir kelebek gibi dans et. Tut ellerimi, gözlerime bak. Ben Çağla.